Bir elimde mandalina, bir elimde elma. Bir de isot. Sizce Gülçin hangisini yiyecek? Gülçin! Bekleyin, sizce hangisini yiyecek? Sizce hangisini yiyecek? Obo! Elmayı kaptı elma. <laughs> Lan mandalina yedi lan! Obo! Meyra. Gördünüz mü? Ya o da ağzını tanırım ya. İsot yemez. Elma ile mandalina yedi ha. Meyra. Bir, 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 dur isot yiyecek mi? İsot'a bir tane yak isot. İsot yer misin Gülçin? Gülçin. Gülçin. Ay isot ye. Eyvah. <laughs> Lan vallahi isotu da yiyor. Ağzı yandı, ağzı yandı, ağzı yandı. Gülçin'in ağzı yandı. Artık yemiyor bak. Biraz ekmek ver ağzı şirin olsun. Biraz biraz ekmek verdik, ağzı şirin olsun, tadı olsun diye. Tamam, bir.